Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bir haber programında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Çavuşoğlu, Çin'le ilişkiler ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne ilişkin bir soruya Türkiye Doğu Türkistan konusunda elbette hassastır. Bu konuda üzerine düşen yapılıyor, yapmaya devam edilecektir yanıtını verdi. Türkiye'nin ikili temaslarda ve her düzeydeki temasta bu konuya ilişkin hassasiyetini ve beklentilerini dile getirdiğini belirten Mevlüt Çavuşoğlu, konuyu insani bir sorun olarak gördüklerini, Uygur Türklerinin Türkiye ile olan bağlarının yok sayılamayacağını vurguladı. Mevlüt Çavuşoğlu, uluslararası toplumun baskısı tabii ki önemli ama bunu Pekin'le de bizim iyi bir şekilde yönetip buradaki ihlalleri de tamamen sona erdirmemiz lazım diye konuştu. Çavuşoğlu, en son açık bir şekilde şunu söyledik. İstediğiniz heyeti gönderin, programına müdahale etmeyeceğiz. Gelsinler, istediği incelemeyi yapsınlar. Biz de dedik ki Büyükelçimizin de oraya gidip yerinde bunu görmesi için izin vereceğinizi söylediniz ama izin çıkmadı dedi. Türkiye hükümetinin Uygur soykırımı konusundaki sessizliğine karşı eleştiriler artıyor. En son Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin Doğu Türkistan konusundaki tutumunun tarihe bir kara leke olarak yazılacağını söylemişti.
Doğu Türkistan konusunda e, elbette hassastır ve bu konuda üzerine düşeni yapıyor, yapmaya devam edecektir.
Çin'in son zamanlarda Uygur Türklerini köle olarak zorla çalıştırma politikası, Urumçi'de fabrikası bulunan Alman otomobil üreticisi Volkswagen'in Doğu Türkistan'daki zorunlu işçi çalıştırmayla bağlantısı olup olmadığına dair uluslararası şüpheleri arttırdı. Amerikan Sesi'nin haberine göre Volkswagen'in Çin'deki iş başkanı pazar günü Şanghay'da gazetecilerle bir araya geldi. Fabrikamızda zorla çalıştırmak gibi bir durum imkansız çünkü biz doğrudan işe alıyoruz. Çin'deki işimize bağlı kalacağımızı, Doğu Türkistan'daki yatırımımızın da önemli olduğuna inandığımızı ve pozisyona bağlı kalacağımızı açıkça belirtmeliyiz dedi. Ayrıca çeşitli ülkelerde bulunan Volkswagen mağazalarının önünde Doğu Türkistan Gençlik Kurultayı öncülüğünde tertip edilen protesto gösterileri devam ediyor. Avustralya Federal Hükümeti Victoria Eyaletinin Çin'le imzaladığı Kuşak Yol Projesi işbirliği anlaşmalarının iptal edildiğini açıkladı. Bu kapsamda Federal Hükümet Çin, İran ve Suriye ile yapılan dört ayrı anlaşmadan çekildi. Konuya ilişkin Avustralya Dışişleri Bakanı Marise Payne, bu dört anlaşmanın Avustralya'nın dış politikasıyla tutarsız ve dış ilişkilerine zıt olduğunu düşünüyorum ifadesini kullandı. Avustralya Federal Hükümeti'nin veto ettiği dört anlaşmada Çin'in dünya piyasalarında etkisini arttıracak olan Kuşak ve Yol Projesi kapsamında imzalanan anlaşmaları içeriyor. Çin'le iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda imzalanan anlaşmaların yanında Suriye ile bin dokuz yüz doksan dokuzda imzalanan eğitim anlaşması ve İran'la iki bin on dörtte taraf olunan protokol geçersiz kılındı. Avustralya, dünya ülkelerinin Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik baskı ve asimilasyon politikalarına karşı açıklamalarına destek vermişti. Çin'le ekonomik ilişkilere yönelik anlaşmalardan çekilme kararının altında bu durumun yattığı belirtiliyor.
Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin başlangıcından bu yana Çin'le Kuşak ve Yol güzergahındaki ülkeler arasındaki ticaret ve yatırım işbirliği daha yüksek bir seviyeye taşındı. Çin Ticaret Bakan Yardımcısı Asya Forumu kapsamında düzenlenen bir toplantıda Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin ileri sürüldüğü iki bin on üç yılından bu yana Çin ve ilgili ülkeler arasındaki ticaret hacmi dokuz virgül iki trilyon dolara, Çin'in ilgili ülkelere yaptığı yatırımlarsa yüz otuz altı milyar dolara ulaştı. Bunun yanı sıra Çin'in son sekiz yılda Kuşak ve Yol güzergahındaki ülkelerle imzaladığı müteahhitlik sözleşmelerinin değeri dokuz yüz kırk milyar dokuz yüz milyon doları buldu ifadelerini kullandı. Çinli Huawei'nin Hollanda K P N mobil ağını yakın takip alarak insanların kişisel verilerini ve tüm konuşmalarını gizlice dinlediği bildirildi. Hollanda merkezli The Volkskrant gazetesinin haberine göre iki bin on yılı itibariyle Huawei altyapısı kullanan K P N mobil operatörünün Çin tarafından dinlendiği ve durumun fark edilmesi sonucu verileri kötüye kullanma konusuyla ilgili gizli bir soruşturma başlatıldığı öğrenildi. O sırada Huawei eski Başbakan John Peter Blanken'ın da Hollanda'daki Çinli muhalifler de dahil olmak üzere K P N mobil kullanıcılarından gelen tüm çağrıları dinleme girişimi içinde bulunduğu durumun araştırılması için Fransız şirketiyle anlaşma yapıldığı belirtildi. A B D hükümeti ve birkaç A B ülkesi güvenlik nedeniyle Huawei'nin beş G internet cihazları ve altyapı kullanımını uzun zaman önce yasaklamıştı.